İki sene sonra Ay'a gideceğini söyleyen ülke, iki sene sonra sözüm ona e, dünyanın ilk on ekonomisine gireceğini e, iddia eden, o masalla bugünlere seçimler kazanan ülke, İstanbul'un göbeğinde bugün bir markette kilosu doksan beş kuruş. Bunun nakliyesi, karı, osu busu, indiri bindiri, ona rağmen doksan beş kuruşa satılan patatesin kamyonlardan nasıl kapışıldığını gördünüz. Yani bir benzetme yapardım ama yapmayacağım. Başım derde girebilir. Ama e, emin olun Yunan televizyonunda vardı bu görüntüler. Bir de bakkalla çekim yapmışlar. Türkiye'de diyor halkın durumu o kadar kötü ki çay bardağıyla sıvı yağ alanlar var tarttırıp işte elli gram, yüz gram. E, adam e, salça tenekesinden yine e, plastik bir bardağa yüz gram salça koyup tartıyordu. Ve bu, bu görüntüler Yunan televizyonunda vardı. Ve e, bu işte bölgesel güç, ekonomik dev falan filan, yerli araba, yerli uçak, yerli cart, yerli curtla bugünlere gelindi. Millet bunları yedi. Şimdi de böyle patates çuvalının peşinde koşuyor maalesef. Bir tarafımız dünyanın en zengin ekonomik birliği, öbür tarafımız dünyanın en zengin enerji havzaları. Siz ikisinin ortasında elli kuruşluk bir liralık patates için birbirinizi ezerek bunu kapmaya çalışan bir millet haline geldiyseniz, bu durumda bir ülke olduysanız burada bir hata var. Dünyanın en zengin iki bölgesinin tam ortasında köprü ama burada bu fakirlik, demek ki bunun tek bir nedeni var. Ee, kötü niyet veya kötü yönetim veya tamamen ahmaklıktır. Başka izahatı yok. Çünkü biz e, dünyanın bir ucunda bir köşesinde e, bir ülke değiliz ki. E, her türlü kaynağımız var. E, en büyük zenginliğimiz jeopolitik konumumuz. E, ama işte para kaçıyor, beyin gücü kaçıyor, e, sermaye kaçıyor, yatırımlar gelmiyor. Yani bunun açıklaması yok. Kötü yönetimden başka, keyfi yönetimden başka açıklaması yok bu fakirliğin ve sefaletin.